Testi içinde kebap, kebap yemesi sevap. Testi içinde kebap, kebap yemesi sevap. Ne güzel ses çıkıyor. Memleketin her şeyi mi güzel olur Mustafa abi?
Evet.
Evet, testi kebabı hazırlayacağız. Mustafa Ustam'la birlikte malzeme çok. Testi kebabı hazırlayacağız. Yeter mi? Yetmez. Başka ne yapacağız Mustafa abicim?
Ee, buraya özgü düğü pilavımız.
Düğün.
Düğü.
Düğün. Düğün ne demek?
Bulgurun küçüğü.
Bulgurun küçüğüne düğü deniyor. Başka ne yapacağız peki?
Ee, ayva tatlısı.
Oh, mevsimi artık yavaş yavaş.
Evet. Yavaş yavaş.
Kış aylarında çok sevdiğiniz ayva tatlısını hazırlayacağız. Evlerinizde de hazırlayabileceğiniz bir tatlı o. Bu yemeklerin hepsini belki bu hariç, bunu fırında yapabilirler mi evdeki fırınlarda?
Evet. Evdeki fırında biraz zor.
Zor değil mi?
Mahalle fırınında, kara fırınlarda oluyor.
Kara fırında olacak. Testi kebabı için hazırsanız Mustafa ustamızdan malzeme listesini alıyoruz.
Evet. Ee, dana etimiz, e, domatesimiz, biberimiz, soğanımız, e, sarımsağımız, defne yaprağımız, tuzumuz, baharatlarımız ve bize özgü özel bir sosumuz.
Evet. Söylemeyecek misin o sosun şifresini?
İçeriğini kesinlikle.
Neden?
Özel bir sos.
Ne var onda?
İçeriğini söyledim mi zaten? <laughs> Bir anlamı kalmadı.
Bir tane, bir tane. Kaç çeşit malzeme var bunda?
Bize özel kalsın.
<laughs> Söylemeyecek. Baharat var. Sütlü bir şey bile var bunda. Kafa sallıyor mu siz? Bakın dikkat edin izleyicilerimiz.
Evet.
Kırmızı biber var.
Doğru.
Karabiber var. Kafa sallamıyor artık. <laughs> Yok, uyanamayacağız biz bu meseleye. Söylemeyecek bize. Ustamda kalsın sırrı. Çok özel bir sos var. Evet, malzemelerimiz bunlar. Evet, yemeği hazırlamaya başlıyoruz. İlk hazırlığımız e, soğanlarımızla mı uğraşacağız, etimizle mi biraz?
Evet, etimizi doğrayalım.
Tamam.
Testimizin içerisine dolduracağız.
Tencere yemeklerinin tersine alttan etle başlıyor. E, domatesle biberle devam edip soğanla neticeleniyor ama daha bitmedi tabii.
Evet. Şimdi sarımsağımız.
Atacağımız malzememiz var. Onlar da herhalde bütün koyacaksın.
Ee, isteğe bağlı, evet, tüm koyuyoruz. Bunları dört beş diş şeklinde.
Bunlar orada lokuma dönüşecek herhalde Mustafa Usta.
Aynen.
Oh.
Üzerinden yavaş yavaş.
Kapladık üstünü.
Şimdi e, tuzumuzu koyacağım. E, baharatlarımızı koyacağım. En üze, en son defne yaprağımızı, sosumuzu koyduktan sonra ağzını kapatacağız.
Su yok bunda.
Su kesinlikle.
Kendi suyuyla ve sosla pişecek sadece.
Evet.
Yani sebzenin kendi suyu ve hazırladığı Mustafa Ustamızın sosla pişecek.
Sos. Aynen öyle.
O zaman devam ediyoruz.
Sosumuzu,
Gel söyle şu sosu.
hayır.
Söyle.
Şu yeterli.
Ne yeter?
<laughs> Sosumuzun ölçüsü.
Ne var o sosta? Bu konuya açıklık getirmemiz lazım. Alüminyum folyo ile <laughs> Söz mü?
Program, program, program bittikten sonra ben size açıklayayım. Bakalım.
Tamam, bir dahaki bölümde açıklıyorum size.
Üzerine alüminyum folyoyla kapattıktan sonra bunu fırınımıza veriyoruz.
<laughs> Evet. Bu tamam mı?
Evet, bu yaklaşık iki buçuk saat boyunca fırınımızda odun ateşinde pişiyor.
Mis gibi olacak. Toprakta pişeceği için çok lezzetli olacak. Bunu fırına gönderiyoruz. Sırada düğ pilavı. Mustafa abicim, düğ pilavının tereyağı benden. Rahat ol. <laughs> Rahat ol. Bitince de ayran yapacağım inşallah.
Yapalım.
Hala yapıyorlar ama Karadeniz'de, evet, yüksek yerlerde, köyde.
Genelde.
Yani tereyağlarımız aslında bununla yapılıyor birçoğu. Evet. Çok lezzetli oluyor. Onda ayran da iyi oluyor. Tam tersi. Başka işe de yarıyor. Ne işlere yarıyorlar? Şimdi düğ pilavımızın malzemelerine geçelim. Et görüyorum.
Evet. Ee, soğanımız, domatesimiz, salçamız, düğümüz, e, baharatlarımız, e, tereyağımız ve tuzumuz.
Bu ince bulgur mu?
İnce bulgur.
Düğ deniyor burada.
Düğ.
Tamam. Düğün ne oldu? Şimdi oturdu. Ee, malzememiz hazır. Bir de buraya koydum. Şöyle sıcak suyumuz var.
Evet.
Önceden kaynattığımız. Toprak kapta pişecek tabii ki. Güzel memleketimiz Nevşehir'de diğer yemek, birçok yemekte de olduğu gibi e, toprak kapta pişecek çömlek, çan, ne deniyor burada?
Ee, güveç.
Güveç deniyor burada.
Güveç.
Güveç deniyor. O zaman düğ pilavını hazırlamaya başlıyoruz. Önceden ısıttığımız, kızdırdığımız güvecimize tereyağımızı gönderdik.
Evet.
yüz gramdan biraz fazla. Soğanımızı kavuruyoruz. Dana etimizi gönderiyoruz. Sonra sıra sebzeye geliyor.
Evet.
Evet, malzememizi kavurduk. Salçamızı da gönderdik. Soğanlar da güzelce kavruldu. Hatta yetmedi. Eti biraz daha yumuşattık. Sırada düğ var. Yani ince bulgur. Hepsini salçanın rengine getirdik.
Evet, getirdik.
Yalnız
Suyumuzu. Evet.
güvecin içinden çok güzel kokular geliyor. Suyumuzu göz kararı mı ekleyeceğiz?
Evet, onu alayım ben isterseniz.
Suyu tamamen gittiğinde hazır mıdır?
Evet, aynen öyle. Tuzumuzu da koyduk muydu?
Çok lezzetli olacak. Giden malzemelerden o kadar belli ki tuzunu, baharatını, kekiğini, toz kırmızı biberini ekledik. Suyu bittiğinde, bulgurlar suyu çektiğinde, yumuşadığında yemeğimiz hazır olacak. Sırada ayva tatlımız var. Şimdi güzel evimizde hazırlayabileceğimiz bir ayva tatlısı için malzeme listemiz geliyor. Bir adet ayva.
Elmamız, rendeleyeceğiz elmamızı.
Evet. Hı hı.
Ee, rendeledikten sonra cevizimizle birlikte kavuracağız.
Evet.
Ee, şekerimizi ayva için üzerine e, görünüm amaçlı süslüyoruz.
Süslüyoruz. Buraya gizlenmişler.
Tarçın.
Bu, bunu da suyuna mı kullanacağız yoksa?
Bu pişerken bir tane atıyoruz içerisine.
Yani şu önceden hazırladığımız,
Evet, hazırladığımızın içerisinde bir tane bundan var.
biz şimdi o hazırlığı size yapacağız ama burada daha önceden hazırladığımız var. Bu kaynatılmış su mu? Bunlarla beraber pişmiş mi bu ayvalar?
Evet, e, pişmiş durumda şu anda.
Ne kadar pişirdiniz bunu?
Yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde pişiyor.
Dört tane ayvayı ikiye bölmüş, on beş yirmi dakika pişirmiş. Sadece su değil galiba.
Evet, e, içerisinde şeker de var.
Ne kadar şeker?
E, her ayva için yaklaşık iki çorba kaşığı şeker.
Çorba kaşığı. Yani burada on altı çorba kaşığı şeker var içinde.
Evet, yaklaşık.
Bu şekilde on beş yirmi dakika pişiriyorsunuz. Bak bunlar ne güzel söylüyorsun Mustafa abi.
Evet.
Biraz önceki sosun tarifini verecek misin?
<laughs> Hayır.
Neyse. <laughs> Alacağım onu gitmeden, alacağım, alacağım. Malzememiz hazır. Şimdi hazırlıklara başlıyoruz. Hemen bu hafta yapabileceğiniz güzel bir tarif.
Evet. Ayvamızı alıyoruz.
Kaç tane istiyorsanız kaç porsiyon ayvamızı bu şekilde hazırlıyoruz.
Evet, hazırlıyoruz. Ee, suyunu koyuyoruz. Şekerlerini üzerine tamamladıktan sonra
Evet. Yani biz durumu hızlandırıyoruz.
evet, yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde.
Bunlar on beş dakika kaynadılar ve kaynadıktan sonra bu rengi bulduktan sonra ki işlemlere geçiyoruz.
Evet. Ondan sonraki işlemlerimiz şöyle, içerisine biz elmamızı alıyoruz efendim.
Mustafa ustamız kavurma işini halletti. Elma ile ceviz çok güzel kokuyor birlikte piştiklerinde.
Evet.
Çok kızartıyor muyuz? Bu kadar yeterli mi?
Yeterli.
Bakalım şimdi neler yapıyoruz. Yer açalım şöyle size ustam. Bunu getireyim mi artık?
Evet, onu alalım.
Şimdi bu hazır mı?
Şu anda bu hazır. E, yalnız isteyene göre e, krem şantiyle e, çileğe vermeden önce fırına verip çıkarabilirler bir beş dakika.
Yani bir beş on dakika kızartabilirler de malzemeyi.
Evet, kızartabilirler. Evet.
Bu kadar. Ayva tatlısı da bu kadar. En lezzetlisinden tarif sizlerleydi. Mustafa Usta'ya çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yemekler hazırladık. Testi kebabı, düğü pilavı ve ayva tatlısı.
Evet.
Şimdi sırada tadına bakmak var tabii ki. Ellerinize sağlık usta.
Afiyet olsun.
Avanos'ta ziyafet var. Testi kebabımız yolda geliyor. Düğü pilavı hazır. Ayva tatlımız burada. Yemeklerimizin tadına bakalım. Soğutmadan. Ufukta göründü. Mustafa ustamız geldiler. Şimdi bunun da tabii bir usulü var. Kırılması. Stresli bir iş. Oldukça stresli bir iş. Önce üzerindeki hamur alınıyor. Şimdi alüminyum folyo ile başladı ama sona doğru daha görsel olsun diye ve hava alması diye üzeri hamurla kaplandı. Pişti.
Şimdi buradan alıyoruz. Testimizi hafif bir şekilde vuruyoruz.
Buradan buraya. Ya bir şey söyleyeyim. İşte <laughs> Avanos'ta, Kapadokya'daki ustaların da testi yapmaktaki hünerleri. Bakar mısınız ne kadar düzgün bir şekilde kırılıyor. Yani başka bir yerde ben bunu kıracak olsam sekiz parça olur. Efendim neymiş? Ee, içinden eğer parçası çıkarsa altın hediye ediyormuşsun. Onu da öyle kapatıyoruz. Defne yapraklarıyla birlikte geldi. Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hala pişiyor bu arada. Yani altında alevi devam ediyor. O nasıl olsa pişiyor ama tadına bakalım ya. Tadına bakalım onun. Efendim, Kapadokya'daki turumuz devam ediyor. Bir ufak ziyafet arası veriyorum.